Üç kişiyi seçtim. Birincisi Pervin, iki çocuk annesi, sabır taşı. Isırsan kendi av demez. Benden beter vurduğunu devirir. İkincisi Ruhsan, temiz yüzlü. Peşinden sürükleyemeyeceği erkek yok. Gizli görevler için birebirdir. Ve üçüncüsü Nurcan, Pilates hocası. As kendini iplerin üstüne saatlerine asılı kalır. Adı eşeği çok yüksek. Evet kızlar, MI0'ya hoş geldiniz. Kural 1, evlenmek yok. I say yes yok. Her biri mükemmel eğitim aldı.